Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı Arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye çalışır Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye çalışır Yaz geldi çiçek Açtı arılar hep çalıştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep çalıştı. Arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız. vız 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 diye çalışır. Yaz geldi çiçek Çiçekler açtı arılar hep çalıştı yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız. vız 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 diye çalışır. Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye çalışır Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye çalışır Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye çalışır Yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı yaz geldi çiçekler açtı arılar hep çalıştı arı vız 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 arı vız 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 arı vız vız vız, arı, vız, vız, vız. diye çalışır